Bir adım kalmalı geriye, Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, Aynaların ardında sır, Yalnızlığın peşinde kuvvet, Evet, nihayet bir adım kalmalı geriye, Bir de o kahreden gurbet, Sen say ki, ben hiç ağlamadım, Hiç ateşe tutmadım yüreğimi, Geceleri koynuma almadım ihaneti, Ve sanki, bütün şiirler gözlerini, Bütün şarkılar saçlarını söylemedi, Hele Nihavend, Hele bu selik hiç geçmedi fikrimden Ve hiç gitmedi bir toprak kan gibi adın içimin nehirlerinden Evet yangın, evet salaş yalvarmanın korkusunda talan Evet kaybetmenin o zehirli buğusu, evet isyan Evet kahrolmuş sayfaların arasında adın Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı Bu sevda biraz nadan, biraz da hışkırık tadı Pencere önü menekşelerinde her akşam. Bir adın kalmalı, bir adın kalmalı geriye, kırılmış şeylerin nihayetinde. Ayrılık, ah ayrılık, kurşun kadar ağır, bir adın kalmalı geriye, bir adın kalmalı, bir adın kalmalı geriye. Ayrılık kurşun kadar ağır, beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç. Dağlar sonra oynadığı yerinden ve hallaşlar attı pamuğu fütursuzca. Sen say ki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdam ve ben seni sevdiğim zaman bu şehre yağmurlar yağdı. Yani ben seni sevdiğim zaman ayrılık kurşun kadar ağır, gülüşün kadar felaketiydi yaşamanın. Yine de bir adım kalmalı geriye, bütün kırılmış şeylerin nihayetinde, aynaların ardında sır, yalnızlığı peşinde kuvvet. Evet, nihayet bir adın kalmalı geriye, bir de o kahreden gurbet. Beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç.''